Merhaba. Kuzenle gezerken Hero Xpulse'yi bir tanıtalım dedik. Bayağıdır aklımızdaydı, yapalım yapalım diyorduk. iki bin yirmi üç model Hero, işte bir yaklaşık altı aydır falan kullanıyorum. Hemen hemen her gören, almak isteyen soruyorlar memnun musun diye. Ondan sonra onlara hem bir yanıt olur almak isteyenlere, hem de işte motorla ilgili soru sormak isteyen olur falan, cevaplayabiliriz diye bir video yapalım dedik. Şimdi iki yüzlük bir motor, on dokuz buçuk beygir. Zaten kalıplaşmış bilgiler ama ben yine de bahsedeyim. Gerçekten şeyine göre, iki yüzlük bir motora göre çekişi muazzam. Tek kişi olarak, iki kişi olarak da güzel çekiyor. Kötü değil. Hem arazide hem asfaltta sizi gayet A noktasından B noktasına yakıtı da güzel bir şekilde götürüp getirir. Bundan önce C R F L alayım diyordum. Hani hemen hemen herkes ondan kıyaslıyor zaten. C R F L alsam işte mı bunu mu alsam diye bahseden çok kişi oldu. Ben de aynı şekilde C R F mi alsam bunu mu alsam diyordum. Bunu aldım. Hiç de pişman değilim. İyi ki de almışım diyorum. Artı olarak bu gidon gene Hero'nun kendi gidonu, yükseltme gidon bu yani. Hani yükseltme aparatı yok da yüksek gidon kendisi. Normalde aldığımda biraz daha alçak vardı gidonu. Ondan dolayı şu debriyaj kolunu dışarı aldım. Yani hani görenler bu neyi falan diyebilir. Bu debriyaj kolu direksiyonu yükselttiğim için dışarıdan almak zorunda kaldım. Bu şekilde çok daha rahat dönüyor. İçeriden kasıyordu. Bu direksiyonla da daha da bir rahatlaştı motor. Bilginiz olsun. Bilmeyenler için söyleyeyim, bu yağ soğutma, yani interkol arabalarda olan şey. İçerideki yağı dışarıdan da soğutuyor. Bu motora artı bir şey katar. Niye? Yağın buharlaşmasını önler, azalmasını önler. Bu gerçekten büyük artı bir şey yapmış Hintliler. Japonlara çok yakın zaten neredeyse. Hatta eskiden bildiğim kadarıyla iki bin on üçe kadar Hero Honda'ya motor yapıyormuş. Ondan sonra anlaşmazlık olmuş sanırım. Kendileri kendi motor yapıyorlar. Grubumuz var, Hero grubumuz Adana'da. Adana Hero Xpulse grubumuz var. Bayağı kalabalığız. Hani başımıza gelen sıkıntılar, sadece bir kere bir arkadaşımızın motoru kol çıkartmıştı. Hani o da fabrikasyon bir şeymiş. Hero da arkasında durdu, Allah var. Hiçbir sıkıntı yapmadı. Motoru yenisiyle tekrar değiştirdiler. Bu koltuk kılıfı ben sonradan taktım. Koltuk kılıfı uzun, kendi koltuğu uzun yolda rahatsız ediyor. Bunu takınca artık hani nasıl diyeyim, kırk dakikada gidebiliyorduk. Şimdi elli dakika veya bir saat gidebiliyorsun. Çok bir şey fark etmedi ama yine de yumuşak olması daha iyi tabii. En önemlisi mesela koyduğu lastik, Metzeler lastik altına motorun. Çok kaliteli bir lastik. Yol tutuşu arazide de asfaltta da çok iyi. Daha çok arazi gittiğim için hani arazideki performansı tabii dişli cross lastiğe göre bir tık geride ama hani bu lastik iyi performans sergiliyor. Stabilize yolda da asfaltta da. Yani aklınızda bir soru işareti kalmasın. Metzeler gerçekten kaliteli bir lastikmiş. Hani reklam olmasın ama gerçekten kullanınca gördüm. Başka değinebileceğim elcik korumaları, mesela plastiği.
Bunların elcik korumaları, plastikleri, ön çamurluk falan kaliteli yapmışlar aga. Mesela bir kere çukura girdim. Şu çamurluğun bayağı geriye büyük bükülüp geldiğini gördüm. Sağlam bir çukura girdim. Hatta jant biraz eğilmişti. Sonra bunlar yere mere yattığında öyle hani kırılacak mırılacak bir malzeme değil. Adamlar Honda'ların kullandığı plastikleri kullanmışlar. Aynen bu da aynı keza. Güzel plastik kullanmışlar. Aynalar desen yani güzel göstermiyor diyorlardı. Heh, mesela aynalardan bahsedeyim. O güzel göstermiyor diyenler şeydi. İlk gidon, üzerinde gelen gidon engin ya. O yüzden omuzlardan göstermiyormuş geriye bak. Yüksek gidon takınca aynalar gayet güzel gösteriyor şimdi geriye. Çanta kullanıyorum. Çantayla daha yani iyi oluyor. Niye? Eşyalarını falan filan koyuyorsun. Fakat geçen dediğim gibi çukura girince şu dili kırıldı. Şimdi çıkarttım çantayı. Arka çamurluk mesela. Araziye çok çıkıyoruz. Bunlar genelde kırılabilir şeyler, sinyaller ama hiçbir şey olmadı bakın. Düştüm de, kalktım da, yaptım da, ettim de. Hala maşallah aynı duruyor yani, hiçbir şey olmadı. Şu yan demirlere. Bunlar orijinal demirler. Birkaç kere yana sağa sola yatırdım motoru. Herhangi bir yamulma, bir şey yapma olmadı. Hani motorun başka bir yerine de bir şey olmadı. Bu koruma demiri bayağı işe yarıyor. Altına vurmanda, vurmanızda falan herhangi hiçbir sıkıntı yaratmadı. Koruma demiri başarılı yapmışlar. Orta ayaklık takmadım. Orta ayaklığı takınca bayağı engin oluyor altı. Hani arazide kayalıklı yerlerde sürecek olursanız o değiyor. Hele ki iki kişi binecek bindiğin zaman böyle toprak yolda da gitsen eğimli yollarda falan sürtebilir diye takmadım, bilmiyorum. Hani kullananlar yorum yapsın nasıl olup olmadığını. Ama engin olacağını düşündüğüm için kullanmadım. İki, iki kişi binince çünkü bu motora çöküyor yani ister istemez. Yani artçının ayaklıkları güzel. Oturan, yani ben de oturdum arkada. Hiçbir sıkıntı yapmıyor. Gayet ayakların güzel duruyor. Bunların bir tek şeyde Pro modellerinde şu ayaklıklar biraz aşağı almışlar. Bunun iki bin yirmi dörtlerinde Pro olarak geçiyor. Onlar da şu ayaklıklar biraz aşağı alınmış sadece. Bir artısı var mı bilmiyorum. Bu kickstart'ı çalışıyor güzel. Mesela geçen heh, şunu da yaşamıştık arkadaşlardan. Motorda elektrik kesilmişti. Elektrik kesildiği halde bile kickstart'ı basıyorsun, motor çalışıyor. Seni yani istediğin yere kadar götürüyor. Yani o sorunu halletmek için yolda bir yerde kalmıyorsun yani. Yağ çubuğu işte, yağ çubuğu göstergesi. Buradan yağına bakıyorsun. Şurası interkolün yağın dolaşım yaptığı yer. İşte bujisi, marşı, arka fren yağ tankı. Yani bunları söylüyorum sizin soracağınız bir şey olursa diye cevaplarım yani. Kornasını mesela ben değiştirdim. Orijinal kornası biraz azdı. Ben yenisini taktım bunun. Ön frenler şeyin yani fren merkezleri Honda'nın veya işte Japonların kullandığı şeyleri kullanmışlar. Markaları kullanmışlar. Aydınlatmasına gelelim. Çok iyi bir aydınlatması var. İlk kontağı açtığımızda bizi böyle yan ledler karşılıyor. Motoru çalıştırdığımızda alt şeyler, kısalar yanıyor. Uzunlar da böyle. Yani ilk bana güzel gelmiyordu ama sonra binince biraz geceleyin bunu deneyimleyince ışığı gerçekten çok güzel. Hani artı bir Lambaya gerek yok. Ha takılırsa şu yanlara sis farları falan takılıyor. Onlar tabii ki de daha da bir fazla aydınlık yapar. Yapmaz değil. Ama gerek duymuyorum ben inan. Bu olmazsa olmaz şu yan egzoz koruması. Hem sıcaklığı da önlüyor. Ondan sonra oturan ayağa maya değer veya bir heybe koyarsınız. Koydum da tabii heybenle de yolculuk yaptım. Hiçbir sıkıntı yapmadı yani. Uzun yola gittim. Süspansiyonları oldukça güzel. Hatta şöyle binim üstüne. Süspansiyonlar gayet başarılı. İkisi bu şekilde çalışıyor. Hani ilk ilk binen için hani frene bastığında arkadaşlar hani şey demişti böyle ya. O ne falan diyordu. Hani çok ya yalpalıyordu böyle, sallıyordu. O da hani buna alışmak lazım, öyle söyleyeyim. C R F L de öyle. Onu da kullanmıştım. Bu da neredeyse ön amortisörü bayağı maşallah gidiyor geliyor. Bunda bir şey yaşamazsınız ya. Birkaç sürmede alışırlar yani. Gayet güzel çalışıyor ön amortisörde. Arka amortisörde aynı şekilde. Hani yolda giderken çukurda mukurda e, hissettirmiyor o derece. Motorun sesi gayet güzel. Giderken bastığın zaman, torka bindiği zaman da mesela gayet sesi biraz değişiyor hatta böyle güce bindiği zaman. Videoda öyle çok gelmez ama kadranı da gene bir göster. Trip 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 trip. Bluetooth'la bağlıyorsun telefonuna. Hero'nun bir programı var navigasyonla ilgili işte. Hero'nun programını indiriyorsun. Navigasyonu burada gösteriyor sana. Onu da denedim. Çalışıyor. Gayet sağlıklı çalışıyor yani. Bu da Eko dediği şey. Sürerken böyle hani gaza az, az basarsan burada işte hani az bastığını gösteren bir şey bu. Çok basarsan üçü de yanıyor, çok yakıyor diyor yani. Hani onu bilen bilir zaten, hani elinden ne kadar az basarsa o kadar çok yakıp yaktırıp yaktırmayacağını bilir yani hani. Buna pek gerekli bulmadım. A B S, A B S lambası şey o. Durunca kendi kendini iptal ediyor. Bu diğer enduro motorlarda da böyle, C R F'de falan. C R F'de gerçi şey, elinden iptal ediyorsun. Bunda durduğun zaman kendi iptal ediyor. on kilometre mi on beş kilometreyi geçince kendi devreye alıyor. Sadece ön tekerde A B S var, arkada yok. Durduğunuz zaman tekrar iptal ediyor. Bunu bilen bilir. Arazide A B S kullanışlı değil. Kullanılmaması lazım. Motoru söndürürken bu start düğmesini istersen tersine basınca sönüyor. İstersen kontağı kapatarak söndürebilirsin. İşte burada e, uzun kısa düğmesi var. Sinya- sinyaller. Kornayı buraya koymuş. Bir de, yani güzel.
Düğmelerin kalitesi Honda'ya göre nasıl?
Güzel. Bence güzel ya. Yani bir Japon'u aratmaz ya. Hani kalitesiz yapmamışlar dediğim gibi. Bütün plastikleri şeyleri. El gazlı da gayet güzel çalışıyor. Hani ufak tefek mesela motoru aldığımızda, sıfır aldığımızda her şey on numara olacak diye bir şey yok. Ufak tefek bazı şeyler çıkabiliyor mesela ya. Hani aynası ayarsız olur. Belki şuralarda e, fren manetleri ayarsız olur. Onları ayarlarsın. Sen kendi oturuşuna, kendi vücuduna göre onları ayarlar. Devam edersin yani. Başka sinyalleri belirgin mesela bak. Bunlar çok önemli benim için, bilmiyorum da ya bazı motorlarda sinyaller pek belli değil yani. Veya sonradan küçük takıyorlar. Arka ve ön sinyalleri bildiğin bayağı Belirgin yapmışlar. Görükecek abi, çünkü niye biz trafikte görülmemiz lazım. Ne tarafa döneceğimizi, ne yapacağımızı göstermemiz lazım. Güzel sinyal koymuşlar. Bunlar önemli görükmeyebilir ama önemli detaylar. Mesela zincir korumasını koymuş adam. Zincir, bunun, bu zincir koruma. Şu motor çamura veya bir yere toprağa battığında zincire gelmemesini sağlıyor dışlarını gelen etkenlerin veya kayalıklı bir yere girdiğin zaman buna çarpar. Dişliye, zincire zarar vermesin diye. Artı mesela ben şey yaptım. Şu gerdirme kollarının, gerdirme şeyinin arkasına fazladan cıvata attım. Hani bunlar zamanla Japonlarda da bile gevşeyip çıkabilme, aman düşebilmesine sebep olabiliyor. Mesela bunu yaptım. Çünkü önceki Japon motorlarımızda da başımıza gelmişti. Koltuğun altında artık ne kadar kirli bilmiyorum koltuğun altı ama <laughs> gel de bakalım. Yok, iyi kirli değilmiş. Şarj etme yeri var. Yavaş şarj ediyor. Onu başta söyleyeyim. Ama hani hiç olmasa seni kurtarır orada. Burası hava giriş yeri. Ondan sonra yanında bir havadanlık deniyor. İşte bu anahtar takımı var. Amortisörü, amortisörü ayar veren vidalar var. İşte bir on iki on üç ne vardı, bir şeyler vardı. Bu motorun yanında veriliyor. Yıldız tornavida, düz tornavida, buji anahtarı ve şu da işte amortisörü ayar veren amortisör şeyi, anahtarı, tornavidalar. Bu da amortisör ayarının şeyi, uzun uzatması, buji anahtarı, şu da tornavidanın sapı işte yani. Bunu yanında veriyorlar motora alırken. Şunun ne işe yaradığını ben bulamadım. Şey diyorlardı aslında, bir ara sormuştum, kask takma şeyi mi diyorlardı, asma şeyi mi, ama nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Eğer bilen varsa söylesin. Yakıt tüketimi ilk e, videonun başında şey yapmıştım, ufaktan bir bahsetmiştim. Hani ölçmedim ama tam anlamıyla ölçmedim. Hani aşağı yukarı geçenlerde bir uzun yol yapmıştım. He, dört yüz liraya dolmuştu. Neredeyse üç yüz elli kilometre götürdü yani. O da iki kişi ve heybe falan da vardı işte o zaman yani. Hani motor doluydu. Heybe doluydu. Bu arka çanta doluydu. Yani dört yüz T L'ye üç yüz elli üç yüz küsür kilometre yaptı. Yani artık tam dediğim gibi hani kilometresini şey yapmadım. Net ölçmedim, aşağı yukarı böyle. Hatta söylediğimin daha da fazlası gider yani. Hani giderdi, ben şey yapmadım, aldım yani hani. Dediğim gibi gayet yakıtı iyi. Öyle fazla bir yakıtı yok. Hani almak isteyenlerin hiç öyle aman alsam mı etmesem mi demesine gerçekten gerek yok. İneğe tapan ülke bunu yapmış aga. <laughs> Yani söylemeden edemeyeceğim ya. En uzun ne kadar gittim bundan? En uzun işte Adana'da, Adana'dan Mersin'e, Mersin'in yaylalarına falan çıkmıştım. Yani toplam işte üç yüz dört yüz kilometre falan yapmıştım yani bir günde işte. Sabahtan akşama kadar. Ee, şöyle mesela sabah bindik on gibi iki kişi, Ee, yaklaşık altı saat inmedik motordan. Nasıldı derseniz durumlar, durumlar iyi değildi ama hani gide-, gidilebildi. Şimdi bilenler bilir. Artık hani son raddeye gelip durmam lazım, e, dediğimiz zamanlar oluyor. Bakın öyle olmadı mesela. O da şunun etkisi vardır ya. Bu, e, hem bu koltuğun etkisi vardır hem de, e, altıma ufaktan minder gibi bir şey de koymuştum. Onun da illa etkisi olur. Yani altı saat yedi saat herhalde hiç durmadan gezmiştik. Arada durduğumuz yerler tabii ki de oldu. Hani mesela bir, e, nehrin yanına geldik. Orada durduk, baktık, geri bindik, gittik öyle. O gibi şeylerde durduk yani. altı yedi saat neredeyse motordan o şekilde inmeden gittik. Tavsiye, tavsiye eder miyim? Ederim.
Kimlere tavsiye edersin?
Kimlere ya? Herkese gider bu motor yani. Şimdi kimlere tavsiye etmeye gerek yok. Herkese gider vallahi. Yani hani hem, e, grubumuzda var zaten. Benden büyük yaşında yaşlı abiler de var. Ondan sonra benden gençler de var. Yani şöyle söyleyeyim. İki kişi bu motora binip top speed'i yüz otuzda kesiciye giriyor ama düz, düzde yüz otuz yapmaz. Hafif burnu aşağı gördüğü zaman kesiciye giriyor. yüz otuz görüyor. Fakat düzde de yüz yirmi beş yapıyor. Ama iki kişi bin, yüz on, yüz on beş hiç durmadan git maşallah tık demiyor. Toplamda da zaten dört bin beş yüz kilometre mi ne yapmışım bundan? dört bin yedi yüz kilometre olmuş. Hani öyle eli çekik de kullanmam ben. Az çok da hatta ilk yeni aldığım motorları denerim. Basarım, anasını ağlatırım yani. Hani bari arıza verecekse hemen versin. Hiç olmazsa çabuk ortaya çıksın, ondan sonra şey yaparız. Hani sürekli kesicide de gitmem. Ya şimdi bazı arkadaşlar diyor motor işte bozuldu, yağ yaktı, bilmem ne yaptı, yağ eksiltti. Ya biraz da kullanmaya bağlı o ya. Hani çok yormayacaksın tamam, arada yor. Anasını ağlat ama sürekli de da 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 gidilmez yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Senin aklında var mı bir şey? Soracağınız bir şey varsa yorumlara yazın. Cevaplarım ben. Elimden geldiğince.